Hepinize merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağım. Arkadaşlar şimdi bir şeye karar verdim ben. PUBG kanalı olmaya karar verdim. Gerçekten çok seviyorum PUBG'yi. Umarım PUBG kanalı olmaya razısınızdır. Yani <laughs> ne diyebilirim. Maç başladı.
चल करूँ जांच में बैठ के।
Şimdi hoparlörü kapatmayı unuttum. O yüzden biraz maalesef utandım. Ben de buraya atlamayı planlıyorum ama çok kişi atlıyor. Gerçekten çok kişi atlıyor ama. Stadyuma kesinlikle atlamayacağım arkadaşlar. Hayır! İptal iptal iptal. Ben yanlışlıkla atladım gene arkadaşlar. Ben gene yanlışlıkla... Ben takip etmemiştim onları. Şu an çok üzüldüm. Aslında bu evler de çok güzel. Ben bunları seviyorum. Aa, nereye atladık? Stadyumun yanında bir yere atladık. İlk videomda da buraya atlamıştım. Gerçek. Aa, orada bir şey mi var? Levye var galiba orada. Crowbar var. Evet. Çok bir şey yok. Ama bu evlerde arkadaşlar gerçekten çok şey oluyor. Bu neymiş? İhtiyaç mı? Değil. Umarım biri atlamamıştır. Gerçekten. Silah bulan var. Bir sürü var. Nereden buldular silah falan? Kask mı? Tamam. Ya seviye bir de. Ne bileyim ya. Aa, acilen üstüme çıkmam lazım. Lütfen lütfen. Gerçekten. Eyvah. Kar 98 buldum. İnanmıyorum. Kar 90 SKS mi? Ya sevmiyorum. Şuralara bakalım. Takım arkadaşım birini bayılttı. Şimdi ben şuraya girmeye gittim galiba. Burada bir silah var mı? Yok. Kaç. Tamam. Şurada tabanca mı? Saçmalama ya. Gerçekten mi? Şurada acil çıkmam lazım. Kar 98'in elimde. Şu an gerçekten adam buraya geliyor galiba. Şuradan ben sıkacağım.
Bence gayet güzel. Güzel. O silah bulmuş gerçekten. İstiyorum o silahı almak. Sağlık bulamadım. Aşağı inmek de istemiyorum. Silah çok güzel gibi duruyordu. Galiba aşağı Ya da ben gideceğim. Ayak sesini duyamıyorum. O beni bekliyor. Aşağı, silah. Aa, görmedim ben bunları. Tamam, güzel. O burada değil mi? Evet var. Şuraya gitmek istiyorum. Umarım kimse gitmemiştir. Takım arkadaşım ölmüş bu arada. Hangi iki kişi öldü. 4 numara çok uzakta. Hayatta gidemem. Stadyumda zaten. Gitmem imkansız ve tek kalmak da istemiyorum. Kar 98 elime alıyorum. Beni arıyor. Oh. Sen onunla beni öldüremedin ya. Yazık sana. Arkadaş falan yoktur umarım. Gerçekten. Kar 98 yerine bunu alacağım. Mermisi de az bakıyorum. Şunu da mermisini yenilemek istiyorum. Gerçekten lazım çünkü. Ben bununla oynayacağım ya, vazgeçtim. Şimdi bu evler büyük evler olduğu için daha çok silah olabiliyor. Ve herkes büyük olduğu için ve çok silah olabileceği için de bu evlere atlıyor. Şuna da gideceğim ama umarım kimseyi görmem. Yani. Güzel bir silah istiyorum ya. Allah. Kaskı. Yine var. Almayacağım. Bakalım.
Burada. Ayak sesini duyuyorum. Ya öf, gerçekten. Herkes beni buluyor. Hiç kimseye silah çıkmıyor. Mini var ama. Ağrı kesici mi? Gerçekten mi? Bir sağlık bulmak istiyorum. Scar var. Ya ben bunun yerine Scar almak istiyorum. Çantamı doldurmayacağım. Ya bir dürbün de çıkmadı. Şu an çok sinirlendim. Sağlık güzel. Tamam. Fena değil. Sağlık daha iyi. Sağlık çantası da istiyorum gerçekten. Bu eve de girmemişler. Harika. Aldım mı? Bak şimdi şuna. Ay hiç sevmiyorum silah gerçekten. Burada çatışan. Ay, korktum şu anda. Burada araba var mı? Vardır muhtemelen. Motor var. Motor var. VSS var. İstemiyorum kesinlikle. Ben alanın dışındayım. Harika. Alanın içine gitmem lazım. Araba var orada. Ama bilmez. Arabayı mı alsam ya? Araba benim için daha kıymetli kesinlikle. Ben şu arabayı... Bir dakika, bir dakika. Araba alanın içindeyim yani. Şu an alan stadyuma kadar gidebilir. Ama ben motoru bırakıp gerçekten araba istiyorum ve alanın ortasına gideceğim. Alanın ortası da biraz tehlikeli gibi ya. Arkadaşımın yanına gitmeyi planlıyorum. Ama 4 numara beni bir kere öldürdüğü için kesinlikle ben şu eve gitmek istiyorum. Dürbün falan istiyorum çünkü. Yanıma çarpsın. Bu eve gelmişlerdir be. Vallahi gelmişlerdir be. Bakacağım ama. Evet. Hayır. Gelmişler mi bu eve? O zaman. Takım arkadaşım birini bayılmış. AVM ile. Ağrı kesici. Güzel. Ağrı kesici bulmak istiyorum. Arabanı çalmayın sakın. Arabanı çalan var ya. Arabanı çalan kesinlikle. M416 gel buraya.
Kesinlikle M416 aldım. Bu arkadaşım yanında. Şimdi ben bu arabayı alacağım. Arkadaşımın yanına gideceğim. Arkadaşım orada. Allah bir sıkıyor galiba. Ya, takım arkadaşım da. Ne yapıyor burada? Demek sen bana sıkardın. Koş. Dürbünüm varmış benim bu arada. Ne yapıyor bu ya? Bilmiyorum. Ve kırmızı alandayız. Acilen çıkmamız lazım. Ne yapıyor ya? Allah. Eyvah. Kesin. Dur sana bir şey atayım dur. Geldim. Ya 9 kişi kalmış bu arada. Lütfen kırmızı alandan çık. Nereye gidiyor bu ya? Ya bak herkes alanın dışına gidiyor. Alanın dışına gidiyorsun. Ne yapıyor bu? Aa, buraya gitmen lazım. Hayır, işte bu yüzden gitmek istemiyorum arkadaşlarımla. Bak alan burası. Ve 7 kişi var. Orada biri var. Ama ulaşmıyor. Arkadaş olabilir. Tamamdır. Alandayız ve içeri girmemiz lazım. Dur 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 dur. Galiba beni öldürmeye çalışıyor. Ya sen araba kullanmayı bilmiyorsun galiba. Allah'ım 37 saniye. Tamam. Güzel, ben çıktım şu an ezme zamanı.
Şimdi orada birini gördüm ve şu an 6 kişi kaldı. Kesinlikle kazanmamız lazım. Çok açıkta olduğumuzun farkındayım. Ay, çok açıkta. Tamam. Adrenalinimizi enjekte ettik. Kim? Kim? Biri mi var? Gördüm. Oh. Bir dakika, sargı bezi buraya gel. Sargı bezim yok. Sargı bezi. Allah'ım sargı bezim. Nerede benim sargı bezim? Sargı bezimi kullanmam lazım. Ya. Arkadaşımı kurtarıyorum. Alanın gelmesine çok az bir şey kaldı. Hiç kusura bakmayın. Siz benim arkadaşımı bayıltamazsınız, tamam mı? Arkadaşıma sağlık atacağım. Aha. Gördüm. Dürbün modu. Kazanmışız. Tek kişi. Ve benim 4 leşim var arkadaşlar. Gerçekten PUBG oynamaya karar verdim. Ve doğru bir karar vermişim. Çok mutluyum o yüzden. Ama başka videolar gelebilir. Oyun videosu değil de gerçekten mesela ya söylemeyeyim ya da gerçekten çok eğlenceli videolar gelebilir. Kendiniz karar verin. Arkadaşlar gerçekten bu leşim çok olabilirdi ama olamadım. Çok sağ. Gerçekten çok mutluyum. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.